Ayşenur Arslan Halk T V'de program yapıyor. Sorsan ona elli yıllık altmış yıllık duayen gazeteci. Duayen. Duayen de nedir bilmiyorum. Nasıl olunuyor onu da bilmiyorum. Duayen. elli sene altmış sene işte Cumhuriyet Gazetesi'nde şunda bunda yazdığın zaman duayen gazeteci oluyorsun. Bu kadın, bu tonton teyzemiz tedaviye ihtiyacı olan bir kadın. Bu konuda hani Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, bizim o yaşlılarla alakalı hizmet yapan bir birim yok mu ülkede Mesut? Aile Bakanlığı'nda var mı? Mesela o müdürlüğün devreye sokulması lazım. Bu Ayşenur Aslan tiplilerini bizim tedavi ettirmemiz lazım abi. Bunlar bizim teyzelerimiz. Bunlar bizim babaannelerimiz. Biz bunlara sahip çıkmalıyız. Hani bir tane video var diye dedeye sahip çıkalım diye. Burada teyzeye sahip çıkalım. Bu Ayşenur teyzeye sahip çıkalım. Canlı yayında söylediği şey şu. Bakın, üniversiteleri yer sofrasında yemek yemenin yerli ve milli İslami olduğunu zannediyorlar. Şimdi bir kere böyle zanneden bir akıldan siz bilim falan beklemeyin. Yer sofrasında yemek yemenin masanın icadından önce yapılan bir şeydir. Al. Ya bak, önceki, daha önceden bu ülkede işte bin dokuz yüz yetmişlerde, seksenlerde, doksanlardaki solcuları mumla arıyoruz abi. Çünkü onlar ortaya bir fikir koyarlardı. Ve sen o insanlarla, mesela ben iki binli doksanların sonu, iki binlerin başında üniversitede okudum. Bir sürü arkadaşım vardı, solcu arkadaşım. Onlarla otururduk, bazı konularda tartışma yapardık. Ama kaliteli tartışmaydı. Bu ne ya? Yer sofrasını yobazlıkla bütünleştirmek nereden geldi aklına Tonton teyze? Yani e, ne olacak? Biz sof- yer sofrasında yemek yiyen birisi bilimle, ilimle uğraşamaz mı? Ya bugün gidin doktorlara falan sorun, size en sağlıklı yemenin yer sofrasında yemek olduğunu söyler. Şu anda Anadolu'nun birçok yerinde ya bu bir kültürel bir şeydir bu. Kültürel bir şey. Siz niye bunu anlamıyorsunuz? Yıllardır eliyle yemek yiyen Arapları Müslümanlığın yobazlığıyla bütünleştirmeye çalıştınız. Mevzu Müslümanlık değil, dinin öyle bir emri yok. Öyle bir tavsiyesi de yok. Ama nedir? Ya toplumun bir kültürüdür bu. Bir kültür. Urfa'da bugün iki bin yirmi iki. Urfa'da birçok aile tanıyorum ben. Sepetle parası var. Yani değil bir tane yemek masası, o yemek masasının fabrikasını satın alacak ekonomiye sahip insanlar var. Ama o insanlar halen da evlerinde yerde yemek yiyorlar. Senin derdin ne? Boğaziçi'nde, üniversitede, Boğaziçi'nde bir iftar programı var galiba, değil mi Nüket? Boğaziçi'nde onu bir gösterebilir misin? Boğaziçi'nde üniversitede, ha, bu evet, tanışma iftar yemeği Boğaziçi Üniversitesi'nde BİSAK diye bir grup var, bir kulüp var.
O kulüp gençlerle Boğaziçi'nin önünde oturmuş yer sofrasında iftar yapıyorlar. Sen kalkıyorsun sırf ideolojik olarak farklı olduğun için ve oradaki o gençlere küfretmen gerektiği için öyle bir mecburiyet hissediyorlar kendilerinde. Sırf o gençlere hakaret edebilmek için sen kalkıyorsun yer sofrası üzerinden Müslümanlık, İslam, yobazlık bir yerlere olayı taşımaya gayret ediyorsun. Yaşından başından utan ya. Kaç yaşındasın? Niye böyle yapıyorsun teyze ya? Hakikaten niye böyle yapıyorsun? O çocukları eleştirmek istiyorsan ideolojik olarak farklı söylemler geliştir. Yedikleri yemekten, giydikleri çoraptan, sakallarının şeklinden, kulağındaki küpesinden, şundan bundan. Siz neyin peşindesiniz? Nasıl bir kafa yaşıyorsunuz? Solcular bu kadar mı? Hani bu kadar mı kalitesiz hale geldi ya? Ayıptır ayıp. Ben solcu olsam var ya, şu Ayşenur Arslan'ın bu açıklamalarını gördüğüm zaman utancımdan sokağa çıkamam. Bu nedir ya? Resmen hani e, fikir kısırlığı yaşıyorlar. Bir şey üretemiyorlar. Eski solcular, kurban olayım onlara ya. Kurban olayım onlara. Adamlar ortaya bir şey söylüyorlardı. Bir şey söylüyorlar. Bir fikirleri vardı adamların. Savundukları değerler vardı. Kabul edersin etmezsin. Ama adamların bir ideolojisi vardı. Bir bilgi birikimi vardı. Şimdi bu Ayşenur Arslan gibi teyzeyle, yani onun gibi düşünenlerle biz nasıl aynı masada oturacağız? Nasıl fikir mücadelesine gireceğiz? Üstümde giydiğim gömlekten, tişörtümden, sakalımdan, saçımdan hakaret malzemesi çıkaran tiplere, inancımdan dolayı hakaret çıkaran tiplere, oradan bir söylem geliştiren tiple neyi konuşacaksın? Bildiğin hani ya şimdi düşünüyorum, hatta arkadaşlara sordum, çok da bilmiyorum hani bilimsel de bir konu. Hani neye, antropoza mı girdi bu kadın, ne yaptı? Bu nasıl bir bakış açısıdır abi? Menopoz mu kadınlar? Ha, antropoz kime deniyor? İşte bilmediğimiz şeyler ya. Bilmediğimiz alanlar. Yazık, günah. E şimdi yani burada da bakıyorum. Ya arkadaş, ya bu ülkeyi, bu ülkeyi sev, yani bu ülkedeki siyaseti sevmeyebilirsin. Partileri sevmeyebilirsin. Tayyip Erdoğan'ı sevmeyebilirsin. Ama bunu dile getirirken adam akıllı cümleler kur ya. Diyelim ki ulan karşımızda ne kaliteli bir muhalefet var ya. Ne kaliteli bu muhalefet. Neydi o Sakarya milletvekili Keloğlan var ya? Engin Özkoç muydu?
C H P'den Engin Özkoç.
He. Engin Özkoç'un yazılarına bir bakın. Yemin ediyorum bir adam bir hafta Engin Öz, Özkoç'u okusa ya doktora gider ya. Doktora gider, doktorluk olur. Özgür Özel desen aynı.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu saymıyorum bile. Ya arkadaş yani kusura bakmayın ama hani karşı mahallede seviye yerlerde yaptıkları tek bir şey var. Devamlı birilerine hakaret etmek, birilerine küfretmek, birilerinin ailesinden, işte özel hayatından onlara vurmak. Ne kadar karaktersiz bir hal almış ya. Arkadaş ben Abdurrahman Uzun ortaya bir fikir koyuyorum. Bir ideoloji, bir inanç savunmam var. Gel senin de ne varsa oturalım konuşalım. Yok. Yalaka, troll, işte bilmem bu işte cahil, cüela, işte sen öğlende ne yedin? Hani masada mı oturdun, yerde mi oturdun? Ondan sonra bu Anadolu insanı bu tiplere oy vermiyor, bu tipleri sevmiyor, bu tipleri desteklemiyor. Desteklemeyince de demiyorlar ki ulan bu insanlar bizi niye desteklemiyorlar ya? Biz niye Anadolu'dan doğru düzgün oy alamıyoruz? Da sadece kıyı şeritlerinde sabahtan akşama kadar hani rakımı içeceğim, güneşleneceğim, işte ikide bir heykel açacağım ve bu benim bu hayatıma da hiç kimse karışmayacak diye bakan adamlar sadece C H P'ye oy veriyor bu dönemde. Bu ne abi ya? Anadolu insan, e sen böyle konuşursan, böyle hareket edersen bu Anadolu insanı ne senin yüzüne bakar ne de yarın kabrine gelir bu. Unutulur gidersin. Yapmayın abi ya. Biraz biraz ak, yani aklı sel. Bu tipleri, şimdi bu Metin Akpınar tiplerini, bu Ayşe e, Ayşenur Aslan tiplerini gördüğüm zaman aklıma ne geliyor biliyor musunuz dostlar? Üstad Necip Fazıl'ın tanımlaması geliyor. Diyor ki bizim ülkemizde öyle tipler vardır ki o tipler aynı şehirde hastanede hademelik yapan, temizlikçilik yapan kişinin köye geldiği zaman doktorculuk oynamasına benziyor bunların çağdaş aydınım demeleri. Şehirde hastanede hademe işi yapıyorsun, temizlik işi yapıyorsun ama köye geldiğin zaman köyde millete doktorculuk oynuyorsun. İşte sizin aydınlık, efendime söyleyeyim çağdaş, işte modern olma tutumunuz bu abi. Oktay Sinanoğlu diyordu. Bizim ülkemizde kendini aydın ilan eden tipler modanın arka sokaklarında fino köpeği, köpeği gezdirmeyi aydınlık, medeniyet zannediyorlar. İşte bu tipler, bu tipler. Allah akıl fikir versin bunlara.